Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk yemeği yapacağız. Böyle doğradım hepsini tek tek. Bunları hepsini karıştıracağım. Ondan sonra fırına vereceğim. Onun üstüne de piştikten sonrasında da e, kaşar peyniri dökeceğim. Ve bitecek. Yanına da pilav yapacağım. Şimdi tek tek karıştırma işlemine geçeceğim. Şöyle bir borcamım var. İlk önce tavuğumuzu dökeyim bir. Evet. Şöyle. Büyük büyük doğradım. Küçük doğramadım. Daha iyi oluyor. Küçük doğrayınca sanki kayboluyormuş gibi oluyor içinde. Şöyle bir yayayım içine. Sonra hepsini karıştıracağım zaten. Sonra patateslerimizi atıyoruz. Sonra hatta hepsini bir arada. Soğanlarımızı falan atalım. Kırmızı biber. Şöyle bırakayım. Şunu da şöyle yapayım. Domatesimizi atacağız. Domatesleri de öyle büyük büyük doğradım. Küçük doğramadım. Onlar da tadı kalsın içinde diye. Şimdilik böyle bir karıştır. Sonrasında yağ, tuz hepsini karıştıracağım. Geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi tuzumu ve karabiberimi atıyorum şöyle. Sonra pul biber. Sonra toz kırmızı biber atıyorum. Sonra bir de yağ getireceğim. Yağımı döküyorum şöyle. Yeter, fazlası zarar. Şimdi bunu tek tek karıştıracağım. İçine geçsin diye şöyle. Şöyle karıştırayım ve eldivenimi taktım çünkü tavuk ya bu şimdi, hani bakteri olarak sıkıntı yaşamayalım diye. Evet. Sonra suyunu koyacağım. Birazcık su koyacağım yani. Çok fazla değil. Su koyacağım sonra. Evet. Oldu.
Şöyle de yapayım. Şimdi bu hazır. Arkadaşlar su, bir de kremayı, çok az bir de krema katacağım. Onunla beraber fırına vereceğim. Suyu da fazla değil. Yani şu kadar şöyle krema var içinde de suyla karıştırdım. Evet. Şöyle. Evet, yeter bu kadar. Şu kalanını da dökeyim, tamam. Tamamdır. Şimdi fırına iki yüz derecelik, yok iki yüz derece değil, yüz seksen derecelik fırına alt üst fanlı bir şekilde pişireceğiz. Kızarınca da peynir atacağız üstüne. Evet arkadaşlar, şimdi pirinç pilavı yapacağız. Patatesimizin, tavuğumuzun yanına biraz yağ dökelim. Sonra birazcık da tel şehriyeli yapacağım ben. Tel şehriyemizi atalım. Tel şehriyesi bol olsun, ben seviyorum. Evet. Şu, şimdi bu kızarana kadar kavuracağım. Şöyle bir karıştırayım. Şöyle tuzunu da atayım. Yeter bu kadar. Evet, şehriyelerimiz şöyle kavrulmaya başladı. Biraz pembeleşsin. Pembeleştikten sonra pirincini ilave edeceğim. Zaten görüyorsunuz pembeleşiyor. Evet, pembeleşti. Yıkamış olduğum bir su bardağı pirinci döküyorum. Suyunu da ilave ediyorum. Evet, bir su bardağına iki su bardağı su olacak şekilde. Birazcık da fazla şehriyesi için anca oluyor. Evet.
Sonra üzerini kapatacağım. Kapattıktan sonra da işte dinlenmeye alacağım piştikten sonra. Dışarıda bugün hava güzel ama soğuk, bayağı soğuk. Yani öyle havanın açık olduğuna bakmayın. Soğuk hava. Temiz bir havası var buranın. Güzel. Üstünü bu şekilde kapattım. Dinlenmeye aldım artık. Fırınımızda patatesimiz de pişiyor. Bol peynirli olursa daha güzel olur. Tadı da lezzetli olur. Şimdi bu pişecek, sonra alacağız. Bir beş dakika daha pişer. Evet. Evet arkadaşlar. Fırından çıkardım. Ve böyle. Çok güzel oldu. Birazdan da tabakları alacağız. Yanına da yoğurt koyup yiyeceğiz. Yapanlara afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Böyle koydum. Siz nasıl servis etmek isterseniz öyle servis edin. Görüşürüz.